Takılmayın başlığın argo ve arabesk gibi görülmesine. Duygularımı, zihnimi, halimi, sözümü ifade edebilecek daha yeterli ve daha kibar bir başlık bulamadığımdandır. Fıtrat isyan etti, etkiler sebep, bir virüsün mecburi inzivası da katalizör oldu ve halde isyan noktasına geldi. İsyan dediysem ne başıbozukluktan bahsediyorum ne de sadece kendimden. Ne de halin hakikatini anlamıyorum zannetmeyin. Gürültülerin korkutup aldattığı kalabalıkların, gürültülerin içine saklanmak imkanı bir müddet için ortadan kalkınca dinlemek zorunda kaldıkları hallerin, ilişkilerin, iç dünyasının ve hayat dedikleri orta oyunun dudaklarından döküldü. İsyana sürükleyen gerçeklerin tahrik edici sözleri. Kendimin artık sahici ve adil olmayan hiçbir şeye tahammül edemememi, gerçek bir paylaşım olmadan idare edip tolere edecek hiçbir süreci sürdürebilecek niyet, güç ve imkana sahip olamamamı, mış gibi yapamamamı ve bütün sonuçlarda göze alabilmemi, haksız ve hikmetsiz olarak tüketilmiş kaynakların bu hale sebep olduğuna bizatihi şahit olmamı hissediyor olmayı bu halin içsel tezahürleri olarak görüyorum. Aynı hallere sahip benzer lafları edince, edenleri görünce bu durumun sadece benim halim olmadığını da anlıyorum. Geçenlerde bir arkadaş on gün içerisinde yedi yakın arkadaşının boşanmak üzere olduğunu bildirdiğini söyledi. Katıldığım bir toplantıda umudun gençlerde olduğu inancımın nasıl örselendiğini ve içime içime nasıl ağladığımı ben biliyorum. Bir psikiyatri hastanesinde şahit olduğum hayrete mucip tipolojiler ayrı bir yürek yarası. Bunlar da halin çevre tezahürlerine örnek olarak verilebilir. Boşanma kararlarına üzülen arkadaşa bunların en masum tezahürler olduğunu ifade etmenin abartılı olmadığı ve bunun ötesiyle ilgili bir korkuya işaret ettiği de bir vakadır. Elbette bu durum ne kendiliğinden oluştu ne de ötekilerin marifeti. Zira onlar da aynı sorunlarla bizim bilmediğimiz şiddette boğuşuyorlar. Bu durum herkesin katkısıyla oluşmuş ve bedellerini herkesin ödeyeceği bir durumdur. Arzu ve isteklerini varlık hakikati gibi görüp hayat tasavvurlarını ölümle sınırlandıranların kurduğu dünya kendilerini ve bizleri bu noktaya getirdiği gibi sözüm ona bunu yanlış gören anlayışa sahip olduğunu zannedenlerin varlık hakikatine istinad etmeksizin sadece onun kavramlarıyla tasavvura kavuşmuş altı boş bir anlayışı lafa bindirip tekrarlamanın hakikat yaşamak ya da tebliğ etmek zannet, zannedilmesi de bu hali oluşturan nedenler arasındadır. Bu halin ismini arada kalmışlık koyabilir ve bu hale Araf cehennemi denilebilir.
Zira insan olmanın, özgürlüğün, değerli olanla bağ geliştirmenin, sükun veren evliliğin, kulluğun sağladığı haz ve yüksekliklerin, bütüncül tatminin, mahz adaletin, üretmenin, paylaşmanın, refikliğin hakikatiyle hal düzeyinde tadışamayanların halihazırdaki şehadetleri ve şahitlikleri bir himmete muhtaç de nerede kaldı gayrına himmet ede dedirtmenin ötesine de geçmemektedir. Fıtratın en esaslı ilkesi insanın Allah'ın Rablığını bilmesi, kabul etmesi, ilişkini buna, ilişkisini buna göre kurması, sevmesi, saygı duyması, sorumluluk hissetmesi, sığınması, güvenmesi, teslim olması, yerini ve duruşunu buna göre belirlemesi, bunların da hal düzeyinde gerçekleşmesidir. Fıtratın en önemli cüzü olan bu hal gelişmeyince bütün çabalar sıfır çarpanına muhatap olup maruz kalırlar. Zira her şeye anlamını, ruhunu, değerini kazandıran unsur insanın Rabbi ile ilişkisini Rabbinin bildirdiği biçimde kurabilmesidir. Bu nedenle Allah davetin fıtrı amacında sadece Rabbani olmaya çağrı olarak belirlemiştir. Bunun sağlanamadığı durumların süreçleri ve sonuçları daima Araf cehennemine çıkar. Karşı karşıya bulunduğumuz halin nedenini de böyle izah edebiliriz. Elbette insanların belki de çoğunluğu böyle anlamayacaklar, tarifte etmeyecekler. Bunlar da hayatlarını hallerinin mahiyetine uygun yaşayıp bitireceklerdir. Hakikatin izafiliği zannının arkasına saklanmalarının doğru olup olmadığı din gününde kendilerine bildirilecektir. Çetin imtihan günleri bunlar. Muhtemelen her şey tartıya çıkacak, her kararın bir bedeli olacaktır. Muhtemelen anlamaya direnip yokmuş gibi davranmaya çabalayanların imtihanları daha çetin olacaktır. Hayatın hakikat anlayışıyla yaşayanların bugünlerde karşılaştıkları sıkıntıları, halleri ve hatta musibetleri sıkıntı ve sorun değil, mahza hayır olarak görmeleri gerekir. Çıkışın vesilesi rahmet buradan gelebilir. Aramadıkları halde bulduk zannedenlerin kısa dönem oyun ve oyalanmaları ne imrendirici, ne aldatıcı, ne de talep edilen olmalıdır. Görülen o ki Rab hayatın bu döneminde makrolara da daha yoğun müdahale ediyor ve yeni hallerin eşiğindeyiz. Sebepler boyutunda sorunu çıkartan koşullar değişmeden, yani insanlar hallerini değiştirmeden Allah bilir ya Allah da onların halini değiştirmeyecek, sorunlar da çözülmeyecektir.
Hali hangi istikamette, nasıl, ne miktar, zaman ve biçimde değiştirmek ve ne yapmak lazımdır sorusuna verilebilecek, uygulanabilir, sürdürülebilir muaccel, muaccel cevapsa, hali, hakikati, sorunu, ihtiyacı ve çözümü anlamayı, ona inanmayı, cesaret etmeyi, denemeyi, paylaşmayı sağlayacak, yeniden dirilip inşa olmayı mümkün kılacak, destekler sunacak, sakınıp korunmak için sığınak olacak bir evrenin inşasının öncelenmesi olacaktır. Arayan samimilerin işbirliği, odaklanma, teslimiyet ve tevekkülleriyle.